Zamanında planlama doğru yapıldı. Şehir Hastanesi, kentin batısında, Yüksek İhtisas Hastanesi doğusunda eğitim ve araştırma hastanesi olarak sağlık hizmeti veriyor. Ancak, Şehir Hastanesi açılırken kent merkezinde kapatılan hastaneler var. Ayrıca, yeni bir şehir hastanesi kapasitesine sahip olacak Ali Osman Sönmez Çekirge Devlet Hastanesi inşaatı devam ediyor. Böyle bir süreçte, A K Parti Bursa Milletvekili ve T B M M Sağlık Komisyonu üyesi Doktor Mustafa Esgin'in, sağlık yatırımları beklentisinin yüksek olduğu süreçte Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca ile görüştüğünü gördük. Bursa Erkek Lisesi iki mezununun neler konuştuklarını merak edip aradık. Esgin önce şu bilgiyi verdi. Başta şehir hastanesi olmak üzere üç bin altı yüz yetmiş dört yataklı yirmi sekiz hastanesiyle birlikte Bursa'mıza seksen altı sağlık tesisi kazandırdık. Ardından, Bakan Koca ile Bursa sağlık yatırımları görüşmesini satır başlarıyla açıkladı. bir. Kentin merkezinde ikinci şehir hastanesi gibi olacak taşıyacak bin üç yüz on beş yataklı Ali Osman Sönmez Çekirge Devlet Hastanesi'ni iki bin yirmi üç yılı içinde bitireceğiz. Çevre düzenlemesi dahil hastane tümüyle tamamlanacak. Bu noktada, hastane ile birlikte artacak bölge trafiği için şimdiden düzenleme yapıldı. Yeni hastanemizin acil servis girişi Zübeyde Hanım Caddesi'nden olacak. Hayran Caddesi'ye acil ilişkisi kesilecek. Böylece hem Hayran Caddesi trafiği daha az etkilenecek, hem acil servise daha kolay ulaşılacak. iki. Sayın Bakanımız, Memleket Hastanesi'nin yapım ihalesine bu yıl çıkılacağı bilgisini verdiler. üç. Yine Bursa'nın beklediği yatırımlardan Spastik Çocuklar Hastanesi için bu yıl yapım ihalesine çıkılacak. dört. Harmancık Devlet Hastanesi inşaatıyla ilgili tasfiye süreci tamamlandı. Seçim öncesi yapım ihalesine çıkıp, inşaatına başlamayı hedefliyoruz. beş. Emek Diş Hastanesi'nin temelini de seçim öncesi atacağız. Esgin, hastaneye raylı sistemle ulaşım. Aradığımızda, A K Parti Bursa Milletvekili Doktor Mustafa Esgin, hastaneye ulaşım düşüncesini de dile getirdi. Ali Osman Sönmez Çekirge Devlet Hastanesi'nde onkoloji ve Çekirge Devlet var, eski binalarında bu hastanelere raylı sistem ulaşımı yoktu. Acemler İstasyonu'nun dibinde olan yeni hastane raylı sistem lokasyonu üzerinde. Şunu da ekledi. Şehir hastanesine metroyu götürecek proje devam ediyor. Recep Altepe Bursa'ya kazandırdığı yedi yüz elli sekiz tarih kültür projesini kitap yaptı. Bursa, Osmanlı'nın ilk başkenti. Kimliğinin öne çıktığı tarih kenti ama sekiz bin beş yüz yıllık geçmişi var. İşte, böylesine tarih zengini kente dokuz yıl Büyükşehir, beş yıl Osman Gazi, on dört yıl belediye başkanlığı yapan, on yılda belediye meclis üyeliği olan Recep Altepe dönemi, tarih ve kültür projelerinin en yoğun dönemi oldu. Nitekim, hazırladığı büyük boy ciltli altı yüz yirmi üç sayfalık Bursa iki bin dört ila iki bin on sekiz, tarihin dile geldiği yıllar kitabını, yakın çalışma arkadaşları İsmail Hakkı Arslan Abdülkadir Karlık'la ziyaret ettiği Olay ailesine tanıtırken şunu açıkladı.
Belediye tarihinde, sekiz tarihi kültürel miras projesi vardı. Biz yedi yüz elli sekiz proje yaptık. Kitabını, böyle bir kitap dünyada kimseye nasip olmaz, deyip imzalarken şunu vurguladı. Bu işlerin belediye tarafından ve sponsorların da katkısıyla yapılmasının örneği dünyada yok. Açıkçası, üst üste iki kez Büyükşehir Belediye Başkanı seçilen tek isim olan Recep Altepe, on dört yıllık belediye başkanlığı döneminde tarihi ve kültürel miras projelerini kitaplaştırırken, ortaya da Bursa Tarihi Kültürel Miras Envanteri çıkmış. Bu da bir hizmet olmuş. Mühendislerin beklentilerini anlattılar. Fotoğraf. Kendisi de inşaat mühendisi olan A K Parti Bursa Milletvekili Atilla Ödünç'ün kentteki ofisinden. Ziyaretçileri de, üyesi olduğu İnşaat Mühendisleri Odası Bursa Şubesi Başkanı Ülkü Küçükkayalar'la Yönetim Kurulu üyeleri Bedirhan Karagöz ve Reyhan Loyan Dalkılınç. Ziyarette, İ M O yöneticileri, inşaat mühendislerinin mesleki beklentilerini, siyasi irade adına Ödünç'e anlattılar. Ekrem İmamoğlu, Cumhurbaşkanı adayı gibi programla Bursa'ya geliyor. Önümüzde, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun yarınki Bursa ziyaretiyle ilgili biri resmi ziyaretler, iki program var. Resmi program, saat on sıfır sıfırda Gemlik T esnaf ziyaretiyle başlıyor. on otuzda Gemlik Meydanı'nda halk buluşması var, on bir sıfır sıfırda Umurbey'de üçüncü Cumhurbaşkanı Celal Bayar mezarı yer alıyor. on bir otuzdaki Umurbey halk buluşması sonrası, on iki sıfır sıfırda Gemlik Belediyesi Kırsal Kalkınma Ofisi'nde e-ticaret alışverişi olasılığı var. Yine, Bursa Ulu Cami'de Cuma namazı olasılığı var ama resmi program on dört sıfır sıfırda Kapalı Çarşı ziyareti öngörüyor. on beş sıfır sıfırda Nilüfer Belediyesi, on altı sıfır sıfırda Mudanya Belediyesi halk buluşması var. on sekiz sıfır sıfır'daki rahmetli Sinan Ateş İn ailesine taziye ziyaretiyle podyum davetteki yemekli sohbet resmi programda yer almıyor. Açıkçası, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı için değil, programın Cumhurbaşkanı adayı için hazırlandığı izlenimiyle okuduk. Gece kahvede, sabaha karşı halde. Gördüğümüz şu, Gelecek Partisi İl Başkanı Alpaslan Yıldız. Geçmişte A K Parti'de ilçe başkanlığı yaptığı için teşkilat çalışmasına alışık. Gelecek Partisi kurucularından İçişleri Politika İzleme Kurulu Başkanı İzzettin Küçük ise geçmişte Bursa Valiliği yaptı. Mülki idarecilik sonrası Küçük, Ün gece yarısı kahvehane, sabaha karşı hal ziyaretine katılmasından siyasete alıştığı anlaşılıyor.